Evet arkadaşlar, şimdi bu dolabımızın üstü soğutuyor, altı soğutmuyor. Altın soğutma sebeplerinden bir tanesi e, şu içeride şimdi göreceğimiz rezistansla ilgili olabiliyor. Ama bu rezistansı ölçtüğümüz zaman şu şekilde içerideki elektriği verdim ben buna şimdi. E, amper saatimize bakarsak da şu anda rezistansımız bir nokta sekiz bir nokta dokuz amper çekiyor. Yani bu rezistansın çalıştığını gösteriyor şu anda. Şimdi bu bir süre sonra bu aşağı inen hava delikleri tıkanıyor ve altı soğutmuyor. Mesela diyelim ki on gün soğutuyorsa on gün sonra altı soğutmamaya başlıyor. Bunun da şu peteğin altındaki şu içinde göreceğiniz rezistansın arızasından dolayı olabilir büyük ihtimalle. Ama şu su deliğine baktığımız zaman su deliklerinde kanal tıkalı gibi olabilir. Ona bir bakacağım şimdi. Altı bir su koyduğumuz zaman altı inmesi lazım şu. Şu anda rezistansımız çalışıyor. Yani şu anda elimi sürdüğüm zaman da gayet güzel bir şekilde erimeye başladı. Isınmaya başladı. Erimeye derken ısınmaya başladı. Şu an bir su koyalım. Şimdi içine su koyacağız. Ee, o suyumuz aşağı kanala kadar iniyorsa sıkıntımız yok. Suyla ilgili sıkıntımız yok. Daha doğrusu kanal tıkanıklığıyla gördüğümüz kadarıyla iniyor galiba. Büyük ihtimalle iniyor. Evet. Genelde bu kanal herkesin bildiği gibi komple buz olur. Şu an hiç su kalmadı burada. Kanalımız açık. Burası komple buz olur. Buz olduğu zaman ne yapar? Aşağısı soğutmamaya başlar. Şu an burada herhangi bir buzumuz yok. Tabii ki biz erittik. Daha önce varmıştır büyük ihtimalle. Şu anda oradaki rezistansımız sağlam. Şimdi bu şu gördüğünüz rezistans, bağladığımız rezistans. Bu alt e, kanal ısıtıcı rezistansı. Bir de şu üstteki rezistanslar var. Şimdi de bunları ölçelim. Bunlarda eğer ısınma varsa herhangi bir sıkıntı yok demektir. Onu da ölçmek için rezistans kablosunu iki yüz yirmi verebiliriz veya ölçü aletiyle de ölçebiliriz ama en sağlıklısı iki yüz yirmi vererek ısıtmayı görürsek sıkıntımız yok demektir. Şimdi hemen onu da ölçelim ve işimiz kolaylaşsın. Evet, şimdi ikinci rezistansımıza kablomuzu bağladık. Çekiyoruz. Şu an amperimiz sıfırda. Bekliyoruz. Normalde çıkması lazım ama çıkmadı. Bir kontrol edeyim, temassızlık olabilir şu soketlerde. Yoksa bu şekilde normalde rezistans şu an devreye girmesi lazım. Şu an normalde rezistans devreye girmedi. Evet, şu an tekrar bağladık.
Şu anda normalde amper çıkması lazım. Çıkmadı. Evet, volt. Şimdi amper aldık. Amper çıkmıyor. Bir tekrar kontrol edeyim.